16. Uluslararası Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali'nin Taksim'de düzenlenen açılış korteji başladı. Büyükçekmece'de 16.sı düzenlenen Kültür ve Sanat Festivali'nin açılış korteji Taksim'de düzenlenmişti. Akşamda Büyükçekmece sahil boyunca 64 ülkeden 1650 kişinin katıldığı kortej düzenlendi. Dünyadan farklı şarkı ve yöresel danslarla barış ve kardeşlik mesajları veren korteje Büyükçekmeceliler ilgi gösterdi. Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün ve eşi Hatice Akgün korteje nostaljik bir arabanın üzerinde katıldı. Ülkelerinin kendilerine özgü danslarını ve şarkılarının sergilendiği kortej Cumhuriyet Meydanı'na gidilmesiyle son buldu. Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün festivalle ilgili eleştiriler haberlere yanıt verdi.
Uluslararası 16. Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali'nin bu akşam Büyükçekmece kortejindeyiz. İstiklal Caddesi'nde muhteşem bir kortejden sonra bu akşam da kordon boyundayız. Temamız yurtta barış, dünyada barışın devamı olan sevgi birbirimize, barış hepimize temasıdır. Televizyon ekranlarından söyleyemeyeceğim şeylerdir ama biz büyük devletiz ve bu festival Dünya Barış Festivali'dir. 9 ay önceden hangi ülkenin kaç kişiyle katılacağı bellidir. Ben ülkemi küçük düşüremem.
Çok teşekkür ederiz.
Dünyanın en iyi kültür sanat festivali unvanına sahip olan Uluslararası Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali 8 Ağustos'a kadar devam edecek.